Tam Öğrenim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Modül 3'ü bitirmiştik. Modül 4'e başlamıştık. Modül 4'te Arge kısmından birinci bölümü bitirdik arkadaşlar. Onu da kanalımızda video olarak yayınladık. Şimdi arkadaşlar Ar-Ge'nin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. İkinci bölümüyle devam ediyoruz. Dersimizin sonunda arkadaşlar bu mini testi sizinle birlikte çözeceğiz. Bakın bu testi ne kadar kolay bir şekilde çözdüğünüzü siz de göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Eğer abone olmadıysanız henüz arkadaşlar aşağıda bulunan abone ol tuşundan tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve bildirim zilini açarsanız yeni bir video attığım zaman siz de hemen izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Haydi lafı fazla uzatmadan başlayalım dersimize. Evet, dersimizde arkadaşlar modül 4 içerisinde yer alan eğitim araştırmaları ve Ar-Ge çalışmaları 2 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modül 4 içerisinde yer alan Arge 2'ye devam ediyoruz. Dersimize özlü bir sözle başlamak istiyorum arkadaşlar. Demiş ki eğitimin temel amacı çocukları kendi yeteneklerinin bilincine vardırmaktır. Erich Fromm. Evet, gayet özlü bir söz. Bu sözden başlayarak arkadaşlar dersimize devam edelim. Sternberg artırılmış zeka kuramına göre 7 üst bileşen vardır. Bunlar nelerdir? Bakalım. 1. Problemin farkına varma. İlk önce bir problemin olduğunu fark edeceğiz. Fark ettikten sonra bu problemi çözmeye başlayacağız. İkinci olarak bu problemi fark ettikten sonra bu problemi tanımlayacağız ki herkes bu problemi tam olarak anlayabilsin. Doğru bir şekilde anlayabilsin. 3 numarada demiş ki çözüme kaynak ayırma. Tabii bu problemi çözebilmek için bir problemin bir maliyeti var. Bu maliyeti karşılayabilmek için bu çözüme bir kaynak ayrılması lazım. Şimdi bu kaynak sadece maddi anlamda değil, manevi de olabilir. Kaynak ayırırken insanlar kendi zamanlarını da ayırıyorlar, emeklerini de ayırıyorlar, başka şeyleri de ayırıyorlar. Dolayısıyla çözüme kaynak ayırmaktan sadece maddiyet anlaşılmamalı. Bunların hepsini bir bütün olarak düşünmeliyiz. Devam edelim. Zihinsel olarak temsil etme. Tabii problemi zihinsel olarak temsil ettikten sonra çözüme geçmeliyiz. Zihinsel olarak temsil etmeden, canlandırmadan zihnimize bu problemi çözmemiz zor. Sonra bunların hepsini yaptıktan sonra bir strateji formüle edeceğiz. Yani biz bu problemi nasıl çözeceğiz? Bu problemi çözmek için stratejimiz nedir? Bu stratejiyi formüle ettikten sonra devam ediyoruz çözüm aşamasına. Başarıyı izleme. Tabii ki başarı olduğu zaman bu başarının nasıl olduğunu izleyeceğiz. Başarısızlık varsa başarısızlığı izleyeceğiz. Başarı ne ölçüde ilerliyor? Artarak mı ilerliyor? Azalarak mı? Azalarak mı ilerliyor? Her geçen gün problemde çözüme doğru yaklaşıyor muyuz? Çözümden uzaklaşıyor muyuz? Veya bir sonuç ulaşamıyor muyuz? Bu başarıyı izlemeliyiz. Bunların hepsini yaptıktan sonra da en son işte arkadaşlar bütün yapmış olduğumuz süreci bir değerlendirmeliyiz ki ne tür başarı elde ettik veya ne tür başarısızlıklar elde ettik bir görelim.
Şimdi bunlardan sonra arkadaşlar yaratıcı problem bulma sürecine geldik. Şimdi bir problem bulmalıyız ki biz bu problemi çözelim. Bu problemi çözelim ki insanlara bir faydamız olsun. İnsanlığa bir faydamız olsun. Şimdi ilk olarak, birinci olarak bir karışıklık bulmalıyız. Yani bir karışıklık, bir kaos olmalı ki biz bu kaosu çözebilmek için bir problem ortaya atmalıyız. Ve bu problem, bu kaosu, bu karışıklığı çözsün. Peki bunlar olduktan sonra ne olmalı? Veri bulmalıyız. Bu soruların, bu problemin çözümü için veriler elde etmeliyiz ve bu elde ettiğimiz verileri kullanmalıyız. Bunlardan sonra bir problem bulmalıyız. Yani bu veri karışıklıktan sonra problem bulmalıyız ki bu problem bizim çözümümüz olsun. Sonra bu problemi çözmek için fikir bulmalıyız. Hatta problemi bulmak için de fikir bulmalıyız. Beşinci aşamada çözüm bulmalıyız. Yani bütün bu elde ettiğimiz sonuçların hepsinden sonra bir çözüm elde etmeliyiz. Ve bu çözümden sonra da artık kabul bulmalıyız ve bu kabulü bulduktan sonra bu kabulü gerçekleştirmeye geçmeliyiz. Doğrulamaya geçmeliyiz yani. Evet. Evren soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur. Yani matematikteki evrensel küme gibi düşünün. Yani matematikteki evrensel küme neydi arkadaşlar? E mesela 1, 2, 3, 4, 5 olarak aldın. 3'ü yazmadık. Mesela bunun içerisinde bir A kümesi 1, 2 diyelim. B kümesi 2, 3, 5. C kümesi 1, 2, 4 olsun mesela. Bakın bu A, B, C kümelerin hepsini arkadaşlar kapsayan en geniş küme nedir? Evrensel kümedir. İşte bu bizim buradaki elde ettiğimiz evrendir arkadaşlar. Yani bu örneğimizi. Araştırma sonuçlarının geçerli olacağı evrenin sınırlandırılmış bir parçasına evren birimi denir. Yani bu da bizim matematikteki alt küme gibi. Yani mesela buradaki E kümesini aldığımız zaman buradaki A kümesi, B kümesi ve C kümesinin her birisi bu E kümesinin alt kümesidir. Yani evren parçası, evren birimidir arkadaşlar buradaki örneğimizdeki. Devam edelim. Evrenin tüm birimlerine ulaşılarak bilgilerin toplanması işlemine sayım denir. Yani evrendeki bütün bilgileri topluyorsun. Bu toplama işlemi sayım oluyor. Yani nasıl sayım? Örnek vereyim. Mesela burada kaç tane nesne var arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4 sayım yaptık değil mi? Bak burada bir tane var, burada bir tane var, burada bir tane var, burada bir tane var. Hepsini toplayınca ne oldu? Sayım yapmış olduk. Yani bütün bilgilerin toplanmasına sayım denir. Evet. Geçelim.
Ne demiş burada? Evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlere evren değer ya da parametre denir. Bir daha tekrar edeyim mi? Evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlere evren değer ya da parametre denir. Evet. Hedef evren, araştırmacının ulaşmak istediği ancak ulaşması güç olan ve ideal seçimini yansıtan soyut evrendir. Ulaşılabilir evren, araştırmacının ulaşabileceği gerçekçi seçimi olan somut evrendir. Örneklem, özellikleri hakkında bilgi toplamak için çalışılan evrenden seçilen, onun sınırlı bir parçası. Örnekleme ise evrenin özelliklerini belirlemek, tahmin etmek amacıyla onu temsil edecek uygun örnekleri seçmeye yönelik süreci, bu süreçte gerçekleştirilen tüm işlemleri tanımlar. Örneklemlerden elde edilen verilerden hesaplanan ve örneklemi betimlemede kullanılan değerlere örneklem değer ya da kısaca istatistik denir. Yani örneklem değer istatistiğin diğer ismidir arkadaşlar. Evrenden örneklemi oluşturmada temel alınan birime örneklem birimi denir. Evet. Korelasyon araştırmaları. İki ya da daha çok değişken arasındaki ilişkinin herhangi bir şekilde bu değişkenlere müdahale edilmeden incelendiği araştırmalardır. Arkadaşlar korelasyon konusunu daha önceki derslerimizde incelemiştik. Burada tekrar ediyoruz. Değişkenler arasındaki ilişki korelasyon katsayısıyla gösterilir. Bu katsayı -1 ile +1 arasında değişir. Katsayının pozitif olması değişkende bir artış meydana geldiğinde diğer değişkende de artış olduğunu, negatif olması ise bir değişkende artış olduğunda diğer değişkende azalma olduğu anlamına gelir. Değil mi arkadaşlar? Biz bunu nasıl yapmıştık? Mesela doğru orantı gibiydi matematikte. Birisi artarken diğeri de artıyorsa bu pozitif korelasyonda. Birisi artarken diğeri azalıyorsa bu negatif korelasyonda. Ve bu artı 1'e yaklaştıkça pozitif korelasyon artar. Eksi 1'e yaklaştıkça da negatif korelasyon artar. Yani eksi 1'e yaklaştıkça birisi artarken diğerinin azalması daha çoğalır. Artı 1'e yaklaştığı zaman birinin artarken diğerinin artması ya da biri azalırken diğerinin azalması daha fazla olurdu. Değil mi arkadaşlar? Nedensel karşılaştırma araştırmaları. Nedensel karşılaştırma, ortaya çıkmış olan bir durumun nedenlerini ve nedenleri etkileyen değişkenleri, sonuçları belirlemeye yönelik bir araştırmadır. Örnek: bir sınıfta derse giren öğretmenin sınıftaki başarının düşük olmasının sebeplerini araştırması nedensel araştırmadır. Bakın burada nedenini araştırıyor. Yani sınıftaki başarının nedeni, sebebi ne? Sebeplerini araştırıyor. Sebeplerini araştırdığı için, nedenini araştırdığı için arkadaşlar nedensel araştırma örneğidir.
Deneysel araştırmalar. Araştırmacı tarafından oluşturulan farkların bağımlı değişken üzerindeki etkisini test etmeye yönelik araştırmalardır. En az iki farklı koşulun olması gerekir. En az iki tane farklı koşul olması gerekiyor ki arkadaşlar farklar oluşması lazım ki en azından iki değişken olmasıyla mümkün olur. Tek bir değişken arasında fark oluşmaz değil mi arkadaşlar? Ondan dolayı. Geçiyoruz. Deneysel araştırmaların türleri. Bağımsız değişken sayısına göre çok faktörlü ve tek faktörlü araştırmalar. Deneme koşullarına göre gruplar arası ve gruplar için 3 numarada karışık desenler. Denek sayısına göre 1. Tek denekli desenler, 2. Çok denekli desenler olarak sınıflandırılırlar. A başlama düzeyini belirleme aşamasını, B ise deneysel işlem aşamasını göstermektedir. A başlama düzeyini belirleme aşamasını, B ise deneysel işlem aşamasını göstermektedir. A, B önce başlama düzeyini, sonra deneysel işlemin uygulandığı araştırma desenini gösterir. A, B, A ise başlama düzeninin belirlendiği, bak burada A başlama düzeyi arkadaşlar. Başlama düzeyinden belirlendi. Deneysel işlem uygulandı. Bu deneysel işlemin uygulandı. Sonra tekrar A'ya geri dönüş yapmış. Deneysel işlemin ortamdan çıkarılmasının ardından deneysel işlem öncesi uygulanan veri toplama durumunun tekrar belirlendiği deseni göstermekteymiş burada arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Nitel yaklaşımlar. Araştırmacılar doğal ortamdaki veri koleksiyonuna tümden gelim ve tümevarım yoluyla örüntü ve temalar kuran veri analizini kullanır. Aşamaları: Konunun saptanması, katılımcıların belirlenmesi, hipotezlerin üretilmesi, verilerin toplanması, verilerin analizi ve analizin yorumlanmasıdır arkadaşlar. Evet. Evet, dersimizi burada bitirdik arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili test uygulamasına geçiyoruz. Arkadaşlar isterseniz bu testi siz de indirip çözmeye başlayın. Benden önce de çözebilirsiniz isterseniz. Burada videoyu durdurup çözüp sonradan çözümlere de bakabilirsiniz. Bu testi arkadaşlar aşağıdaki bulunan indirme linkinde Telegram kanalım var aşağıda. Açıklama kısmında göreceksiniz. O Telegram kanalına abone olun arkadaşlar. Abone olduğunuz zaman en son postta bu testi görebilirsiniz. Arkadaşlar daha önceki derslere ait PDF'leri de almak için aşağıda bulunan Telegram kanalına abone olduğunuz zaman Telegram kanalındaki önceki postlara bakarak daha önceki PDF'lerde ders notlarına da ulaşabilirsiniz. Haydi devam edelim teste.
Demiş ki Sternberg artırılmış zeka kuramına göre aşağıdakilerin hangisi 7 üst bileşen arasında yer almaz? 1. Problemin farkına varma var. Problemi tanıma var. Problemi çözme aşamalar arasında yok. Çözüyoruz ama aşamalar arasında yer almamış. Zaten bu süreç tamamlandığı zaman problem çözülmüş olacak. Çözüme kaynak ayırma var. Zihinsel olarak temsil etme var arkadaşlar. 2'ye geçtik. Aşağıdakilerden hangisi yaratıcı problem bulma sürecinin aşamalarından değildir? 1. Karışıklık bulma var. Veri bulma var. Sonuç bulma, problem bulma var. Sonuç bulma aşamalar arasında yok. Fikir bulma var arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda korelasyon katsayısı hangi sayılar arasında değişir demiş bize. Korelasyon katsayısı hangi sayılar arasında değişiyor sevgili arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 arasında değişiyor değil mi? 0 da vardı arada. Şu negatif korelasyon, şu pozitif korelasyon. Yani bu tarafa doğru yaklaştıkça negatif korelasyon artıyor. Bu tarafa doğru yaklaştıkça da pozitif korelasyon artıyor. 0 nötrdü. Şimdi bakalım. Eksi 1 ile 1, eksi 1 ile 0 değil. 0 ile 1 değil. Eksi 1 ile 1 olacak. C şıkkı. 1 ile 10 değil. 0 ile 10 değil. Doğru cevabımız C şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi nitel araştırmanın aşamalar arasında yer almaz? Bakalım. Konunun saptanması var. Katılımcıların belirlenmesi var değil mi? Hipotezlerin üretilmesi var. Verilerin toplanması var. Fikirlerin üretilmesi yok. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Evet. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda demiş ki aşağıdakilerden hangisi deneysel araştırmanın türlerinden değildir? Arkadaşlar çok faktörlü araştırma vardı. Tek faktörlü araştırma vardı. Gruplar arası araştırma vardı. Gruplar için araştırma vardı. Düzenli desenler için araştırma değil, karışık desenler için araştırmalar vardı. Doğru cevap E şıkkı olacak. Evet, 6. soruya geldik arkadaşlar. Araştırmacının ulaşmak istediği ancak ulaşması güç olan ve ideal seçimini yansıtan soyut evren aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Ulaşılabilir evren değil, ulaşılamaz evren değil, hedef evren olacak. Soyut evren değil, somut evren değil. Doğru cevabımız C şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Evet, testimizi ve dersimizi bitirdik. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.